Büyük olduğu için falan. Evet. Biraz fazla mı bekledim acaba? Norveç.
Yüreğin ne diyor Mercan?
Yüreğim Japonya diye bağırıyor aslında.
Bağırıyor bir de.
Evet ama tabii beynim de üstten bastırıyor böyle <laughs> sus falan. Annemi çok seviyorum. <laughs> Onu da söylemek istedim.
Eminim o da böyle bir hayırlı evladı çok seviyordur.
Sağ olun Kenan Bey. Umarım Lalin de benim gibi olur diyormuş.
Hay canım inşallah.
Bu biraz özgüvenli oldu ama içimden öyle geldi.
Çok güzel geldi.
Sağ ol.
İnşallah kalbi senin gibi güzel olur böyle.
Sağ olun. Rusya değil, Hindistan da değil, Norveç. Ben cevap vereceğim ya. on beş bin de iyidir. Nasip o kadarmış derim. Hem de söz vermiştim kendime. Kalbimin sesini dinleyecektim. Beynim bir şey derse de zaten bunu önceden karar vermiştim diye düşünürüm.
Beynimi bir şekilde ikna ederim diyorsun.
Kesinlikle. <laughs> O yüzden ben cevap vereceğim, evet.
Tamam.
Veriyorum.
Dinliyoruz.
Verdim gitti diyorum.
<laughs> İlahi Mercan. <laughs>
Ee, ben evet cevap vereceğim ya. Rusya, Norveç.
Beynin yüreğini bastırmaya başladı.
Evet. Buna izin vermeyeceğim ya. Ben her zaman kalbimin sesini dinlerim. Galiba benden habersiz ele geçirdi kalbimi. <laughs> Japonya, Rusya, Norveç, Hindistan. Tamam ya, ben sonuçta ta Maraş, Elbistan'dan buralara geldim. En azından bir risk alayım. Değil mi? Evet, ben ben cesur biriyim, o yüzden risk alırım ya, alırım. İsmim babaannemin ismiymiş bu arada. Ben onu da sorarsınız diye beklemiştim.
<laughs> Kusura bakma Mercan.
<laughs> Yok estağfurullah.
<laughs> Onu atladım.
Yok estağfurullah, olur mu öyle şey? Kendi programınızmış gibi. <laughs>
<laughs> Sağ ol canım. <laughs>
Tamam, ben cevap vereceğim.
Ne diyeceksin?
Japonya diyeceğim. Evet ya. Japonya diyeceğim.
Tabii bizi izleyen Japonlar varsa da özür dilerim yani yanlış bir şey söylediysem.
Yok, yanlış bir şey söylemedim.
Ee,
Ama Putin Elbistan'a gelmez inşallah.
İnşallah ben de Rusya'ya gitmem. <laughs> O daha olası duruyor çünkü. Yok ya, Rusya'ya gitmem. Gitmeyin. Ben B şıkkı Japonya. otuz bin de iyi para şimdi. Abi, otuz bin. Biz her yıl e, yaz aylarında yani annem, ben, kardeşim işe gidersek on bin lira kazanıyoruz.
Üç kişi toplam
Evet, on bin lira.
ne kadar zamanda?
Üç ay gibi.
Üç ayda.
Bazen evet.
Üçünüz toplam on bin lira kazanıyorsunuz.
Evet. İyi bir rakam. Üç, üç yaz rahat geçer diyormuşum otuz bin. Ama altmış bin de alırsam. Ya aslında şu an şeyi düşünüyorum yani yarışma bitti. Arayıp anneme işte otuz bin aldım demek de güzel olacak gibi. Teşekkür ederim sabırla dinlediğiniz için. O yüzden ben B şıkkı Japonya son kararım. Bakamıyorum şu an.
Mercan,
Tabii kameralara bakayım.
emin misin diye sormama fırsat bırakmadın.
Evet.
Emin miydin?
Emin değil, emin gibi yani. Aa! <laughs> Sağ olun. <laughs>